Allah Resulü'nün en sevdiği kişi, Hazreti Ebu Bekir'in kızı, tüm ümmetin annesi, vahiy hanesinin çiçeği, dinin üçte biri, Peygamber Efendimizin eşi Ayşe annemizi konuşacağız. Öyle birini düşünün ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının her anını, her halini biliyor. iki bin iki yüz on hadis nakletmiş. Fıkıh alimi, müthiş bir hafıza, muazzam bir zekaya sahip. O Allah'ın sevgilisinin sevgilisiydi. Habibullah'ın Habibiydi. Evlilikleri İslam'ın medresesine dönüşmüştü. Hicretin hemen öncesiydi. İffetin abidesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yirmi beş yaşından elli yaşına kadar evli kaldığı, kendinden on beş yaş büyük olan Hatice anamızı toprağa koyalı iki yıl geçmişti. Hüzün yılıydı o. Hüzün peygamberinin kalbi mahzundu. Osman bin Maz'un'un eşi Havle, mahzun peygamberin halini gördükçe üzülüyordu. Ona şu teklifi yaptı.